Durum on bir dokuz yavrum. Bekle geliyor. Hop! Hop! Durum on iki dokuz. Ben yeniyorum abicim. Ne? Bak Çarli, sabah sabah çamurluğa başlama yine. Bir daha oynamam seninle, haberin olsun. Oğlum ona dokuzda az önce şöyle tam köşeden çevirdim de bir sayı aldım ya. Bir de şimdi aldım. Etti sana on iki dokuz işte oğlum. Hadi ya sen de tam çamur sporsun ha. Bir daha seninle maç yaparsam orangutan olayım vallahi. Bırak hadi ya, bırak ya. Sana da günaydın Tarkancığım, sana da günaydın. Sorduğun için çok teşekkürler. Eh ne olsun işte, Çarli kardeşimle işe gitmeden önce sabah sporu yapıyoruz. Sen nasılsın canım kardeşim? Anlıyorum anlıyorum. Çok açık sözlüsün Tarkancığım.
Ya Afakan ne olur dalga geçme abi ya. Dün geceden beri kurtulamadım şu, şu hıçkırıktan.
Dün geceden beri mi? Ulan sen miydin o dün gece sesleri çıkaran?
Bendim abicim.
Hayda. Ben de diyorum ki herhalde komşulardan birinin kedisi sabaha kadar doğum yapıyor. <laughs>
Çok komik abicim, çok komik.
E, komik tabii. Şş, hadi abicim hadi oynuyoruz hadi. Şş, hadi.
Afakan ne olur bir şeyler düşün abicim ya.
<laughs>
Uyutmadı bu namussuz beni sabaha kadar ya. Böyle tam tatlı tatlı geliyor. Göz kapaklarım yavaş yavaş düşüyor. Uyuyacağım yani. İşte böyle bir zıplamayla uyanıyorum abicim ya.
Şş, sen hiç aynaya bakmayı denedin mi, hiç aynaya bakmayı?
Ne?
Oğlum ani bir şok, korkmak hıçkırığın tek çözümü derler ya büyüklerimiz.
Çok komik, çok komik.
Komik tabii. <laughs>
Afakan abicim kes dalgayı da yardım et ya. Ya ne olur bir şey düşün. Bu şekilde işe gidemem ben.
Aslında bir yöntem var.
Harika. Hadi hemen uygulayalım.
Emin misin?
Eminim abicim, eminim tabii ya.
Çarli ne diyorsun oğlum? Şş, bana bak. Bağırıp çağırıp mahalleye ayağa kaldırmak yok ama ha.
Bağırıp çağırmak mı?
<laughs> Gıdıkla oğlum gıdıkla.
İmdat, bırakın beni, düşeceğim.
Esas bırakırsan düşersin oğlum. <laughs> Bırakma Çarli, gıdıkla gıdıkla. <laughs> Kıpraşma lan. Bana bak. Hıçkırığının durumu ne, sen onu söyle. <laughs>
Tamam abicim, geçti ya. Geçti, hadi çekin beni yukarı ya.
Şş, bana bak, emin misin?
Eminim abicim ya, eminim tabii, geçti. Hadi çekin artık ya.
<laughs> Pis yalancı. Gıdıkla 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 oğlum gıdıkla. <laughs>
Karıcığım çay koyar mısın bana? Aa, neyse bugün yağmur yok Allah'tan. <laughs> E ben de niye seviniyorsam yani bir yerde tarlalarım, ekinlerim var sanki. <laughs> Yok yok ters oldu galiba. Karıcığım! Bu not ne ya? Aa, sonunda Nalan beni terk etti galiba. <laughs> Sabah koşusuna gidiyorum. Dolapta peynir domates var. Seni seviyorum Nalan. <clears throat> Nalan da iyice taktı bu istenmeyen kilolar meselesine. Sabah koşusuna gitmiş. Aman aman beni bulaştırmadığı sürece sabah öğle akşam istediği kadar koşabilir yani. E Çarli nerede? Hayret, sabah çizgi filmlerini hiç kaçırmazdı halbuki. Çarli! Çarli! Allah Allah. Nerede bizim bu kıllı sabah şekeri ya? <laughs> Ha, aa, o da Nalan'la parka koşmaya gitti demek ki. Ha, ha, yaşasın. Bu durumda gazeteyi bu sabah ilk ben okuyacağım. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk bu gazeteyi ya? Yiyor mu? Ne yapıyor? Hiç anlamıyorum ki.
<laughs> Ulan yüzüme bak oğlum. Unutma Çarli. Kaybeden gidip bakkaldan kahvaltılık alır ona göre.
Parçalandı canım pijama. Parçalandı sizin yüzünüzden.
Sen de ne nankör bir ev arkadaşıymışsın be. Sana da iyilik yapmaya gelmiyor ha.
Aman abicim, bir daha bana iyilik miyilik yapmayın, tamam mı?
Sen bilirsin.
Uuu, şuraya bak. Yine nasıl geç kaldım işe. Afakan, sen geç kalmıyor musun oğlum işe?
Şu anda kahvaltımızı bedavaya getirmeye çalışıyorum da abicim. Ama merak etme. Çok az kaldı. Birazdan Çarli evimizi beyaz peynir ve reçele boğacak. Öyle değil mi lan? Bak kesiyorum biletini. Oha! Oğlum biraz yavaş olsana lan, kolumu kırıyordun.
Aferin Çarli, bir tek sen geliyorsun bu adamın hakkından.
Bana bak, rövanşa var mısın abicim? Bu defa akşam yemeğine. Şş, korktun değil mi?
Ee, Afakan, fazla varsa bana bir çift çorap ödünç verebilir misin?
Al.
Ee, yok yok, temiz istiyorum.
Ya git al benim dolaptan oğlum. Benim dolapta olacak galiba.
Senin dolapta mı?
He aha o.
Ha, senin dolapta tabii ya.
Bana bak. Bu defa cilvişine güreşiyoruz abicim. Bu defa bittin oğlum sen. Bittin lan. Otur.
Buldun mu?
Henüz değil.
Ay. Bana bak, buldun mu?
Henüz değil ama çok yaklaştığımı hissediyorum. Aa.
Buldun mu?
Dur oğlum, acele ettirme ya.
Allah! Bu ne ya?
Ne oldu?
Sen bunun içinde hiç yenmemiş bir pizza olduğunu biliyor muydun abicim?
Allah! Buradaymış demek. Ben de nereye gitti diyorum bu pizza diyorum kaç haftadır.
Ne? Kaç haftadır mı?
He? Ya iki hafta önce ben eniştemin kredi kartıyla sipariş etmiştim bunu. Eniştem de uyanıp baskına gelince tabii ki bir yerlere saklama zorunda kalmıştım. Ama sonra olayın heyecanından...
Pizzayı nereye sakladığını unuttun.
Aynen öyle abicim. Meğer buraya saklamışız, görüyor musun? Ulan tam zamanında buldum vallahi. Aferin lan sana. Aferin lan pu. Aferin.
Oh, sırtım. Oh.
<laughs> Çarli oğlum gel. Ne kadar ballıyız görüyor musun? Kahvaltı olayımızı da çözmüş olduk.
Ne? Siz bunu yemeyi mi düşünüyorsunuz sahiden?
Ya tabii oğlum. Sen de alsana bir dilim al.
Yok yok yok. Almayayım. Sabah sabah zehirlenmeye hiç niyetim yok benim.
Sen bilirsin.
Neyse. Ben gidiyorum. Akşama görüşürüz.
Tamam.
Ana! Geçti.
Ne geçti oğlum?
Sen benim sırtıma vurunca hıçkırığım geçti. Geçti vallahi. Vallahi geçti. Hıçkırığım geçti. <laughs> Sağ ol kardeşim, sağ ol. Sağ ol kardeşim. Oh.
Bir şey değil Tarkancığım.
<laughs>
Yavrum görevimiz lan.
Geri geldi.
Ne geri geldi Tarkancığım?
Aferin. Aferin ya.
Oğlum bana bak, bir daha vursam belki yine iyi gelir ha, şöyle şöyle.
Saçmalama ya. Dur ya.
Dur Çarli. Şşt, gel gel gel. Gel oğlum sen de vur oğlum gel.
Saçmalama Afakan ya.
Gel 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 oğlum.
Yapma abicim ya.
<laughs> Vur lan.
İşe geç kalıyorum abi. Abi yapma abicim.
Çarli gel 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 gel.
İşe geç kalıyorum.
Vur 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 vur.
Abi yap.